Merhaba arkadaşlar. Bugün ilk filmimi çekiyorum. Evet, hiç konuşmadan başlayacağım. Yani kısa filmimi. Evet, şimdi 3 deyince başlıyoruz. 1, 2 ve 3. Allah! Oh! Anam. Ay, neredeyiz biz ya? Ay. Anam, bu ne? Ay. Burası neresi ya? Hep eski bir ev. Osman. Osman. Harun. Neredesiniz? Hey. Sesimi duyan var mı? Hey. Sesimi duyan yok mu? Allah. Ay. Aa. Ay. Burası neresi? Harun. Harun'la Ömer nerede? Allah Allah. Harun'la Ömer nerede ya? Biz nereye düştük? Işınlandık mı? Bayıldık ama. Allah Allah. Abi biz neredeyiz ya? Bu nasıl bir yer? Nasıl ya? Harun'la Ömer nerede? Allah Allah. Yoklar. Neyse, aramaya gideyim. Ay. Allah. Oh, elimi vurdum. Anam. Oh, elimi vurdum da. Bir şey diyeceğim. Osman ve Ömer nerede? Osman'la Ömer yok. Hayır. Hayır, ben tek kalmaktan korkuyorum ya. Osman. Osman. Ömer. Tek bırakmayın beni bak, korkutmayın beni. Burası neresi ya? Bize ne oldu ya? Burası neresi? Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım yardım et. Ah, bayılmak üzereyim. Ana. Neredeyiz ya? Ay, bana bir şeyler oluyor. O Osman. Osman bayılmış ya. Ya Osman ya. Yine korkudan bayıldın mı? Ama Ömer nerede? Şimdi Ömer'i bulamıyoruz. Acaba Ömer nerede? Harun da bayılmış. Ay, Harun diyorum ya, Osman. Osman kalk hadi.
Öf, ben şunu uyandırayım. Anam. Ay. Ay bismillah. O ses ne lan? Ne? Ah, ah. Harun, Ömer. Ben tekrardan bayılacağım sanırım. Anam. Ay yok, bayılmayacağım. Ah, tutunuyorum. Ay, gözlerim kapanmak üzere. Ay Harun geldim ya, tamam. Ya bak yine şaşırıyorum ben ya kendime, kendi ismimi söylüyorum. Ben Harun'um ama Harun geldim diyorum. Osman geldim. Bayılma. Allah Allah. Tamam. Bayılma bir. Dur. Sakin. Ömer'i bulacağız şimdi. Hadi gitmemiz gerekiyor da. Bu ses ne? İlk baştan beri geliyordu ama bu ses biraz garip bir şeye benziyor. Neyse bakarız. Osman bak sakın ayrılma oradan. Tamam mı? Dur orada. Sen yat. Ben şu makineye bakıp geliyorum. Evet gidiyoruz. Ses çok yakınlaştı. Ha. Bulaşık şey böyle bir makineymiş. Değişik. Burada <laughs> diye bir ses geldi. Korkmaya başladım birazcık ya. Neyse ben kaçıyorum. Osman beni bekle. Osman. Harun ne oldu? Bismillah, bak beni korkutuyorsun. Ben zaten her şeyden korkuyorum. Korkutma. Korkutma beni. Ay. Bayılasım geldi ama bayılmayacağım. Ana.
Bana mı diyor?
O neydi? Kimsin lan sen? Aa. Yok bayılmadım, tamam. Bismillahirrahmanirrahim. Harun! Osman tamam ya, korkmana gerek yok. Küçük bir şeymiş.
Ben korktum. Sen korktun dedin de az önce.
Türkçe mi konuşuyor bu yaratık? Ne? Osman. Bu Türkmüş bu arada. Elleyeyim bakayım. Oo bismillah. Lan. Oo bak. Osman bir delil buldum. Oo bu canavarın çocuğu olabilir. Olamaz. Oo, anneni çağırma sakın dostum. Tamam mı? Anneni çağırma.
Oh! Saldırıyor bu. Bu nedir böyle? Isırması acıtır mı ki? Şşt, sakin, sakin. Bak bak bak. Korkmaya başladım Osman. Ay, Ömer'i çabuk bulmamız gerekiyor. En cesaretimiz o. Da. Bir şey diyeceğim. Sana ne oluyor ya? Allah Allah. Anneni çağırmasın. Tamam mı? Tamam mı? Lütfen. Gelme. Harun. Harun bu sana saldırdı da. Yine yerine oturdu. Annesini çağırmaz inşallah. Çağırır mısın? Hı? Oo. Bu iyilikten anlamıyor ama benim bayılmam geldi. Şekerim düşüyor. Tansiyonum düşüyor. Ay. Ah. Anneni çağırma lütfen. Annem daha beterdir. Korkuyorum lan ben. Harun. Bismillah. Aa. Aa. Korkuyorum. Osman sakin ol. Osman bence bu bir şey yapmaz. Ya da yapar. Ama annesi daha beterdir gerçekten. Ne yapacağız bilmiyorum. Ay, inşallah zarar vermez. Heh, annesini çağırıyor. Aa, ay, ay. Annesini çağırdı. Osman. Osman. Annesi geliyor. Annesi. Allah bismillah tövbe bismillah. Sesleri geliyor. Aa! Harun ben bayılıyorum sanırım. Aa, aa, ay. Ay. Çok bayılmak istemiyorum. Annesi geliyor. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah sen bizi koru. Neredesiniz lan siz? Neredesiniz oğlum? Yiyeceğim sizi, bitireceğim. Osman kaç. Osman kaç. Bu delirdi. Osman kaç. Annesi de geldi. Kaç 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 kaç. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ay. Lan sen bir git.
Annem gel. Annem, annem. Ben annem.
İşini bitirdim lan senin. Senin annen kimmiş lan? Annen de gelsin.
Annem geldi ya.
Aa!
Ha, ha, har, Harun. Ben çok korkuyorum. Kekelemeye başladım. Yardım et. Ay bismillah. Annesi geliyor. Harun, Osman, geliyorum oğlum. Beni bekleyin. Gelme lan. Korkuyorum. Harun. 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 Harun ben bayılıyorum. Ay bayılmadım. Ah. Hayır şimdi bayılıyorum. Harun bir bayılma ya, korkuyorum. Korkuyorum vallahi korkuyorum bak vallahi korkuyorum ama ya. Harun ay Osman. Osman. Osman öyle yerde yatma, korkutuyorsun beni oğlum. Hadi kalk. Hayır. Hayır. Ay. Canavar. Canavar tam karşımda. Ne yapacağım şimdi? Üç deyince kaçacağım. Bir. İki. Üç. Osman seni bıraktım ama özür dilerim. Girin bu odaya. Başka oda yok mu? Çıkmaz sokak. Öleceğim sanırım. Buraya gel Harun. Osman'ı kaçırdım ve onu bir ağaç eve bağladım. Sen de öyle olmak istemiyorsan sadece Ömer'in yerini söyle. Çünkü ikinci şeyim yani öldüreceğim kişi Ömer. <laughs> Bismillah ya bu Harun Osman'dan nerede ya? Böyle bir odaya girdim de şey Harun'la canavar burada. Harun. Harun.
Harun. İkisi nereye kayboldu? Tek mi kaldım lan ben? Yoklar. Hayır. Benim gözüm mü kör oldu abi, ne oluyor? Ben mi görmüyorum? No. Hayır, hayır, hayır. Hayır. Canavar. Ömer'i bulmak mı istiyordun? Şuraya bakarsan görürsün. Bana karışma sen diyorum. Olur. Anlaşalım hadi. Hı. Tamam mı? Hadi ben de şuradan yavaş yavaş gideyim. Olur mu? Siz Ömer'le ne yapıyorsanız yapın. Hadi. Goodbye. See you. Görüşürüz.
Nereye gidiyorsun?
Osman kalk. Ömer'i buldum. Osmancık, Ömer'in başı dertte. Ne olur gel. Kalk. Ya. Kalktım ya, tamam. Ya. Evet. Tamam, ayıldım. Ömer'imi buldun. Ne oldu? Ne? Harun. Ne oldu? Allah Allah, ne oldu? Anlamadım. Harun bir cevap versen de ya. Anlamadım hiçbir şey zaten.
Yanındayım yanındayım.
Osman. Sen yatarken o kadar çok şey oldu ki. Anca bayılıyorsun. Başka bir şey yapmıyorsun zaten. Neyse. Hadi biz buradan uzaklaşalım. Yoksa öleceğiz. Hayır. Osman çabuk gel.